Outplay ile nasıl kayıt alınır? Bazıları nasıl kayıt aldığımı sormuş. Size gelin ondan bahsedeyim. Öncelikle Outplay'i indirmeniz gerekiyor. Ben indirdim. Hani siz de oraya kadar gelirsiniz diye düşünüyorum. İndirdikten sonra ayarlardan oynayacağımız oyuna göre ayar yapacağız. Valorant'a göre ben ayarlarımı yapmıştım. Şu şekilde kayıt alıyor. İsterseniz manuel olarak, yani oyuna girdiğinizde direkt her şeyi alabilir. Ya da full session olarak alabilir. Ya da sadece maçlarınızı bir bir kayıt alabilir. Ben öyle tercih ettim. Maçların hepsini bir bir kayıt alsın dedim. Bir de highlight olarak, yani sadece siz istediğinizde kayıt alabilir. Ama ben tabii ki full maç olarak kayıt almasını daha çok tercih ediyorum. Bilgisayarımda hani benim iyi. O yüzden de bir sıkıntım olmuyor. Ama full maç ortasını aldığında ben bazı şeyleri görmek istiyorum. Mesela dümdüz maç görmektense burada ölümlerimi görmek istiyorum. Headshot vurdu nasıl vurmuşum. Bir de Victory anındaki ben görüntümü görmek istiyorum açıkçası. Çünkü hani Victory anında başardık, kazandık sevinçlerini izlemek hoşuma gidiyor. Ya Spike Plant, Spike Defuse, yani Spike'la ilgili şeyleri de alabilirsiniz. Asistlerle ilgili de yine bir highlight olarak seçebilirsiniz ama ben onun yerine sadece killlerimi ve ölüşlerimi, çünkü nasıl öldüğümü görmek benim için çok önemli. Ya nasıl kill aldım? Headshot vuruşlarımı görmek istiyorum. Dediğim gibi o victory'leri de görmek istiyorum. Ve ölümlerimi de görmek istiyorum. Ben bunları işaretledim. Size de bunları öneririm. Aynı şekilde burada ne kadar sürelik bir şeyi almak istediğini söyleyebilirsiniz, seçebilirsiniz. Ya diyelim ki Victory'yi ben burada uzatabilirim. Şu an 10 saniye geriden ve 10 saniye ilerisini alıyor. Headshot'ları da yine 15 saniye gerisi 5 saniye ilerisini alıyor. Yani headshot vurduktan sonra 5 saniyeyi ve 15 saniye öncesini alıyor. Kill'ler de yine 15'e 5 ve ölümler de 15'e 5 şeklinde alınıyor. Ben bir de şeyi ekledim. Yani bazı zamanlarda hani hiçbir şey olmasa bile takım arkadaşınız çok komik şeyler söyleyebilir. Ya da sizin garip bir vuruşunuz olur. Ya da hiç vuramayışınız olur. Öyle durumlarda hani kayıt almasın ama siz kayıt almak isteyebilirsiniz. Yani Outplay kayıt almaz ama siz kayıt almak isteyebilirsiniz. Öyle durumlar için ben numpad'den bir tuş ekledim. Çünkü klavyemdeki her tuşu neredeyse kullanıyorum. Ve yazı yazarken falan da o tuşa değmek istemedim. Çünkü değerim yani biliyorum. İ seçsem i'ye değerim. Yumuşak G olsa yine yumuşak G'li bir cümle kurarım. Ya soru işareti, kısa çizgi, yine bunları da değme ihtimalim olduğu için ben numpad'den bir tuş kullanmayı tercih ettim. Hani numpad'iniz yoksa başka bir tuş kullanabilirsiniz tabii ki. Burada bookmark dediğimiz olay da mesela ben bunu Valorant'ta değil de o şeyde Overwatch'ta yapıyorum. Hemen onu da göstereyim. Nasıl olduğuna dair. Mesela burada upuzun bir session var. Bir maç var fark ettiyseniz. 8 dakikalık bir maç. Yine victory var, kill'ler var. Benim ölümlerim duruyor. Ve burada mesela öldükten sonra bir yere şey yapmışım. Ölümümle alakası yok aslında. Sadece orada yaşadığım bir olayı ben burada kayıt almak istemişim.
Orada neyi kayıt almışım ben? Ha, burada D.Va'mız ulti atıyor. Burada Roadhog'u ben kendim bıçağımla çekiyorum. Ve Roadhog'un ölmesine sebep oluyorum. O yüzden iyi bir şey yapmışım yani. Burada büyük bir kahkaha atıyorum. Onu kayıt almışım. Onun dışında Outplay'de yapabileceğimiz klip alma olayımız var. Diyelim ki ben buraya klip almak istiyorum. Çok hoşuma gitti burası. Burada kendim istediğim gibi editleyebiliyorum. Süresine bakabiliyorum. Yine bu çubuktan da o saniyeyi görebiliyorum. Mesela burada ne yapmışız? Koşmuşuz, koşmuşuz. D.Va'mız ulti attıktan sonra Roadhog'u çekeceğim. Burada asist alacağım Roadhog'tan. Evet. Ardından da ölmüşüm. Ya ölüme kadar alabilirim. Gülüşümden sonrasını alabilirim. Ardından create clip dedikten sonra bir klip oluşturuyor. Kliplerimi de bu favoriler kısmına, burada session'larımız var. Session'lardan değil. Burada kliplerimiz var. Favori olarak geçiyor. Burada mesela şu an klibim çıktı. Maçı da favorilemiştim kaybetmemek için. Maçın yanında çıktı. Aynı şekilde bunların dosyalarına erişmek için de burada bir klasörümüz var. Klasöre tıklıyoruz. Ve burada görüyoruz aslında. Bir maç, bir de klip. Burada klibi de izleyebiliyorum. 20 saniye bir klip. Maçı da yine bu şekilde burada bulabiliyorsunuz. Yine maç da burada. Valorant için de aynı şekil. İstediğiniz yerde kaydedebilirsiniz. Ben mesela bilgisayarıma değil de harici belleğime kaydediyorum. O yüzden benim kaydettiğim D'de. Buradan istediğiniz gibi change yapabilirsiniz. Bilgisayarınızdaki dosyalardan. Benim D'de olduğu için ben oraya direkt kaydettim. Aynı şekilde Capture olayında yine kaç FPS almak istiyorsunuz, kayıtları kaç FPS, ya da çözünürlüğünüz ne olsun gibisinden şeylere de bakabilirsiniz. Ben mesela 1080p'yi 60 FPS almak istiyorum. Çünkü sizlerle de paylaşıyorum. Ama siz medium olarak alabilirsiniz de custom yaparak kendinizi de oluşturabilirsiniz. Hani 60 FPS'in üstünü önermiyorum çünkü gerek yok dediğim gibi. Derseniz ki benim bilgisayarım çok iyi, kasmaz etmez, şey olmaz. Yani burada 140, 1440'a da çıkabilirsiniz, 2160'a da çıkabilirsiniz. 2160'a da çıkabilirsiniz dediğim gibi. FPS'i de 120 FPS'e kadar çıkarabilirsiniz. Ama bu ayarları yapmanızı öneririm. Çünkü her şeyi denedim. Low cidden çok kötü. Medium hani ortalama. Medium da yapabilirsiniz. Ortalama bilgisayarınız varsa. Ama ben high öneririm. Yani high ve medium bence en iyi tercihlerden birisi. Kendinizle uğraşmıyorsunuz zaten. Buradan sistem seslerini mikrofonunuzu algılasın mı algılamasın mı olarak da ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde webcam'iniz varsa yine webcam'i açıp da yine oradan da yapabilirsiniz. Webcam'i açtığınızda burada gözükecek. Şu an ben kameramı kapadığım için hani göremiyorsunuz. Ama burada açtığınızda oyun içerisindeki kameranızla oraya alıyor.
Aynı şekilde burada mikrofonunuzu da açıp kapama olayınız var. O şekilde yapabilirsiniz. Sistem sesi de şu an mesela oyuna girdiğimizde kayıt alırken oyunun sesini alsın mı almasın mı olarak da şey yapabilirsiniz. Burada hangi yerden alsın ya da onu da seçebiliyorsunuz. Ayrıca mesela bazı oyunlarda ben full kayıt almıyorum. Mesela bu 10 dakikalık bir oyunmuş. 10 dakika girmişiz ve 10 dakika kayıt almak istememişim. Mesela bakarsınız basamıyorum. Çünkü kayıt etmemişim. Ama şurada bir bookmark işaretlemişim. Size söylemiştim, nasıl işaretledim, numpad'den işaretlediğimi söylemiştim. Oradan bir bookmark işaretlemişim. Oradan görebiliyorum ne yaptığımızı. Aynı şekilde burada da 15 dakikalık bir oyun girmişiz. Ama 15 dakika yerine ben sadece şu bookmark'ı işaretlemişim. Bu 15 dakikalık yer yerine sadece şu kadar kısacık bir 20 saniyelik bir bookmark'ı sadece görmek istemişim. Hani daha fazla sorunuz varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Seve seve cevaplarım.